Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlere mantık sorusu çözmeye karar verdim. Aslında videoyu biraz önce çekmiştim ama bebeğim müsaade etmediği için bir daha baştan başa alıyorum. Ben kitabımı kopardım, sayfamı. Ee, hangi yayını, hangi senenin çözeceğiz? iki bin on altı yılının çıkmış sorusunu çözeceğiz. Yanıma bir de boş kağıt aldım. Tekrar soruyu okuyalım. Bir araştırma görevlisi A, B, C, D, E, F, G derslerinin final sınavları programını düzenlemekten sorumludur. Bu derslerden üçünü Nil Hoca, dördünü Orhan Hoca vermektedir. Burada hemen yazmıştım zaten. Araştırma görevlisi tarafından bu derslerin sınavları aynı hafta içinde pazartesi başlayıp cuma bitecek şekilde düzenlenmiştir. O zaman pazartesiden cumaya hemen yazalım. Kağıdımı şöyle alayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olsun. Şöyle tablomu hemen oluşturayım. Hop. Bu tarz sorularda hemen okuyup yazmak lazım. Yoksa bir daha başa dönmenin bir anlamı yok. Şöyle koyalım. Tamamdır. Evet, sonra ne olmuş? Evet, bilgiler şu şekilde, şu şekildedir. Bir hocanın bir günde sadece tek ders, tek bir dersinin sınavı vardır. Bu ne biçim bir şey? Bir hocanın bir günde sadece tek bir dersinin sınavı vardır. Yani, yani A, şey, pazartesi günü işte diyelim ki Nil Hoca'nın A B C dersi yok. Her gün farklı olacak. Buraya geldiğim zaman e, Orhan Hoca'nın verdiği tüm derslerin sınavları art arda günlerde olacaktır. Yani buradan şunu anlamam lazım. Orhan Hoca ya pazartesi, salı, çarşamba, perşembe vermiş olacak ya da salı, çarşamba, perşembe, cuma dersleri bu şekilde olması gerekiyor. B dersinin sınavı salı günü. Güzel. B hemen yan tarafa da yazalım. B salı günü olacakmış ama kimin belli değil. <clears throat> Bunu geçtim. Çarşamba günü sadece F. F dersi çarşamba ama e, başka bir ders yokmuş yanında. E, A, D derslerinin sınavları aynı gün olacaktır. O zaman A eşittir D yazacağım ama D ve A yer değiştirebilir. Bunu da unutmayalım. Cuma günü yapılacak iki sınavdan biri C dersinin sınavı. Tamam, C eşittir Cuma. Ve bize ne demiş? E, iki ders demiş. Bu bize bir ipucudur. Bak. Cuma günü iki dersti. Çarşambada tek dersti. Tek, hatta şöyle yazabiliriz.
Ee, güzel. E dersinin sınavının olduğu gün <coughs> Orhan Hoca'ya ait dersin sınavı yoktur. He. O zaman E varsa şöyle ben yapıyorum. Orhan yok, çarpı işareti, yani Orhan yokmuş. Şimdi biz artık e, kendimiz yerleştirmeye çalışacağız bu bilgileri. Hatta burada da iki diğer öncülüm olsun. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şunu da şu şekilde yapalım. Burada da ayrı bir tablo olsun. Olasılıklı olabilir diye. Şimdi önce ne yapalım? Ee, çarşamba günü tek ders vardı. O da F'ydi. Şimdi arkadaşlar ben F'yi buraya yazarsam burası doldu. Orhan'ın dersleri ya pazartesi boş olması lazım ya cuma. Ve burada tek gün e, olacaktı çarşambada. Yani ben bu ortayı boş bırakamam. O yüzden F dersi buraya kesinlikle gelmeli. Burada olmamalı yani. Hatta şuraya da yapalım. Çünkü iki öncül olacak muhtemelen. Şöyle yapalım. Bura F garanti. Ee, başka A eşittir D'ydi. Bunu yazabileceğim. Ha, B gününde şey salı günü B dersi varmış. Şimdi ben yine mecburen B'yi buraya yazmam gerekiyor. Buraya yazarsam, yani Nil Hoca'ya yazarsam olmuyor. Bu taraf boş kalmaması gerekiyor. Çünkü ya pazartesi ya cuma boş olacaktı. Orhan Hoca dört dersi olduğu için buralar doldu. Yani B ve F'nin yeri belli aslında. A ve D belli değil. Ve ha, cuma günü. Cuma'yı olasılıkla yapabiliriz. Evet. Ya cuma günü e, Orhan'da olacak ya da Nil Hoca'da olacak. Şöyle Nil yazalım. Cuma şöyle. Cuma günü der, C dersi olacakmış. Bakalım başka ne kaldı? Bunu yaptık. Bunu yaptık. Hem burayı yazdım, burayı yazdım. Şu iki ders kaldı. O zaman ben burayı boş bırakayım. Çünkü e, C doldu ya. Şöyle yapalım. E, A ve D buraya gelsin. Ama bunlar yer değiştirebilirler. Çünkü A Nil'de işte dememiş ya da Orhan D'de dememiş. Buraya da o zaman D A diyelim. Bunlar da yine yer değiştirebilir. Şöyle değiştirebilir anlamında işaret koyalım. Şimdi bakalım. Şimdi biz A'yı yazdık. B'yi yazdık. C'yi yazdık. Ama garanti değil. D'yi yazdık. Ha, E belli değil. Şimdi şöyle E dersi varsa Orhan Hoca yoktur. O zaman ben E'yi şuraya yazarsam Orhan Hoca gelemez değil mi?
Aynı şekilde bakayım bakayım bakayım. Buraya da yine E dersi yazarsam Orhan Hoca gelemeyecek. O yüzden güle güle. Zaten çarşamba günü ders yok. Burası boş geçiyor. Hmm, heh. B, A, B'yi unutmuşum. Salı günü şurada B'yi unutmuşum. B'yi buraya yazayım. Hı. Tamam. A, B, C, D, E yazdım. F'nin nerede olduğu belli. Bir de G dersimiz vardı. Değil mi? G'yi yazmamışız. Bakayım. Evet, bir de G dersimiz vardı. G ile ilgili bize bir bilgi vermemişti. O zaman heh, şur, şurası olabilir. Bak. Çünkü cuma günü iki ders demişti ya. Biri C ise biri G olsun. Orhan'a gelsin. Ee, burada da Nil'e gelsin. Bunlar yer değiştirebiliyorlar. Ee, İlla ki bu burada bu burada olacak diye değil. Bir şey değil. İki tane öncül yaptık. Tekrar kontrol edeyim. Şimdi burada A, B, C, D, E, F, G dersim var. Burası boş, burası boş. Nil Hoca'nın üç tane dersi varmış. bir, iki, üç. Orhan'ın e, dört dersi varmış. bir, iki, üç, dört. Buraya gelelim. A, B, C, D, E, F, G. Aynı şekilde Nil Hoca'nın bir, iki, üç dersi var. Orhan'ın da bir, iki, üç, dört dersi var. Çarşamba günü dersimiz yoktu. E buradaysa Orhan Hoca dersi yoktu. Ee, burada da aynı şekilde Orhan'ın dersi yoktu. Şimdi geldik öncüllerimize. Ay. Tablo sıkıntısız oldu inşallah. Şimdi buna göre derslerinden hangileri Nil Hoca tarafından veriliyor olabilir? A, B, C dersleri vermiş. Hemen ilk önce birinci yere bakalım. A gelebiliyor. C de gelebilir. Olabilir demiş zaten, kesinlik dememiş. B gelebiliyor mu? B gelemiyor. B e, Orhan Hoca da olur. Yani cevabımız bir ve üç. İşaretledim. Şöyle katlayayım. E, aşağıdaki derslerden hangileri kesinlikle aynı hoca tarafından verilmektedir? Hmm, güzel bir soru. Burada da iki öncüle birden kontrol etmem lazım. A ve G aynı hoca olacakmış. A burada, G burada. Kesinlikle dediği için olmaz. Olabilirli oluyor. B ile F. B burada, F burada. Bunların yeri değişmiyor. Bu kesin. Diğer şıklarımıza da bakalım. C, F. C burada ama Orhan'a da gelebilir. F burada. Garanti değil. F'nin yeri belli ama C'nin yeri belli değil. Yani burada ikinci öncülde C'yi buraya vermişim ama Orhan'a vermişim ama garanti değil. İkisini birden garantilemesi gerekiyor. Ee, E, şey D ile E. Şöyle Şıkları düzgün yapalım ki görün. D, E bakalım. Hemen D burada, E burada. Kesin değil. Yine D burada, E burada. Ama burada yer değiştirebilme ihtimalimiz var. O yüzden D şıkkı da gitti. E şıkkına geldiğim zaman E ile G demiş. Yine G burada, E burada. Bunların garantisi yok. Ama B'de tekrar bakalım. B ile F, bakın iki öncülde de B, F'nin yeri değişmiyor. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Şöyle katlayayım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A dersinin sınavı G dersinin sınavından önce olacakmış. Şimdi şöyle koyalım. A dersinin sınavı G'den önce. Doğru. A G'den önce. Doğru. A doğru. B dersinin sınavı E dersinin sınavından önce. Hemen B'nin sınavı E'nin sınavından önce. Burada bir yanlışlık var. Buraya da bakalım. B sınavının dersi E'den önce olacakmış. Hayır, sonra olacak. Diğer şıklara da bakalım. D dersinin sınavı F dersinin sınavından sonra. Hemen D dersinin sınavı F dersinin sınavından sonra. Evet. E, D'nin sınavı F'nin sınavından sonra olacaktır. Tamam. E dersinin sınavı G dersinin sınavından önce. Evet, E'nin sınavı G'den önce olacaktır. Doğru. F'nin sınavı B'nin e, sınavından sonra. Evet, F'nin sınavı B'den sonra. F'nin sınavı B'den sonra. İki öncülü de kontrol etmemiz gerekiyor bu, bu tarz sorularda. Cevabım B olacak. Ne demişti? Tekrar bakalım B'ye. B sınavının B sınavı E'den önce olacaktır. Hayır, sonra olacaktır. Cevabımız B şıkkı. <clears throat> on beşinci sorumuz, son sorumuz. B ile C derslerinin sınavı aynı hoca tarafından verildiği biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? B, C aynı hoca olacak. Hem B burada Orhan'daydı. C de Orhan'da olacak. O zaman şuraya bakalım. B burada olacak. C de burada olacak. Şöyle hatta renkli kalemle Yapalım. C buradaymış, B de buradaymış. Şimdi C eğer Orhan'daysa G de Nil Hoca'da olacak. Bu garanti. Burada salı günü de Nil Hoca'da bir e, kişi yok. Yani bizim G ile ilgili bir şey bulmamız gerekiyor. Hangisi kesin demiş ya. Zaten burada hemen <clears throat> G dersi Nil Hoca'ya ait olup sınavı Cuma günü olacaktır. Evet, G Nil Hoca'ya ait olacak ve Cuma günü olacak. Cevap bu olacak ama diğerlerine de bir bakalım. A dersi Orhan Hoca'ya ait olup <clears throat> A dersinin kime ait olacağı belli değil. Yer değiştirir. Güle güle. D dersi Orhan Hoca'ya ait olup D dersiyle ilgili bir şey diyemeyiz. Garanti yok. Sana da güle güle. E dersi Nil Hoca. E dersi zaten Nil Hoca'ya ait olacaktı. Ama sınav çarşamba günü değil, pazartesi günü. Bu da gitti. F dersi Nil Hoca. F dersi Nil Hoca'nın değil, Orhan Hoca'nın olacaktı. Cevabımız E şıkkı. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Arkadaşlar şöyle soruyu tekrar göstereyim size. Ee, şeyi de göstereyim. Yazın biraz çirkin, kusura bakmayın ama bu şekilde böyle tablo oluşturarak çözerseniz sizler için daha faydalı olacaktır. Umarım tekrar video çekerim sizler için. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.